Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle SolidWorks kalıp 3 plakalı, boynuz maçalı ve jiggle maçalı uygulama eğitim setine hoş geldiniz. Bu eğitim setinin diğer eğitim setlerinden birkaç farkı vardır. Bunlardan birisi kalıbı yapılacak ürünün gerçek hayatta karşılaşılabilirliğe çok yakın olması, yani girinti çıkıntının çok olduğu, parça üzerindeki detayın fazla olduğu, kalıp ayrım çizgisinin düz bir yüzeyde olmadığı, zor ve karmaşık bir yapıya sahip olmasıdır. Özellikle otomotiv ve savunma sanayisi ve benzeri alanlarda bu kalıptaki ürüne benzer zorlukta detayı fazla olan ürünlere sahiptir. Eğitim setindeki diğer farklılıklara değinecek olursak, 3 plakalı soğuk yolluklu kalıp sistemine sahip oluşu. Yani ürün ile yolluk birleşik şekilde birlikte değil, kalıptan ürün ile yolluğun ayrı ayrı düşme sistemidir. Bir diğer fark ise arkadaşlar, birçok kalıp tasarımcısına göre kalıp tasarımında en önemli hususlardan biri olan çelik kesim yüzeylerinin ya da kalıp kesim yüzeylerinin oluşturulmasıdır. Kalıp tasarımında en zor ve en fazla zaman alan kısım çelik veya kalıp kesim yüzeylerinin oluşturulmasıdır. Bu işlem eğitim setinde yüzey komutları kullanılarak anlatılmıştır. Uygulamalı eğitim setimizin diğer içerik özelliklerine bakacak olursak, boynuz maça sistemi kullanılmıştır ve boynuz maçadan ayrıldıktan sonra maçanın sabit kalması veya maçayı ürün yüzeyinden geri çekmesi için maça cıvata çektirme sisteminden bahsedilmiştir. Sanayi bölgesinden bölgesine göre ismi değişebilir. Çekirdek, lokma veya matris çelik ismi olarak bunlardan biri kullanılır. Çoklu çelik yapısından ve bunların hangi çeliğin tel erozyon, hangi çeliğin dalma erozyonda üretileceği anlatılmıştır. Diğer içerik konuları ise esnek jiggle maçı sistemi ve jiggle maçının doğrusal hareketini sağlayan bronz malzemenin tasarımı anlatılmıştır. Lama iticilerin nasıl oluşturulacağı ve montajın nasıl yapıldığı anlatılmıştır. Kare kitleme sistemi ve tasarımın nereden oluşturulacağı anlatılmıştır. Ayar plakalarının nasıl çizildiği ve kalıbın hangi parçasına montaj yapıldığı anlatılmıştır.
Kalıp tasarımında enjeksiyon memesinin merkezlemede yardımcı olarak kullanılan kademeli flanş tasarlanıp anlatılmıştır. Yolluk burcunun nasıl tasarlandığı ve nasıl montajlandığı anlatılmıştır. Plastik yolluğu üründen ve kalıp hamilinden ayırmak için yolluk tutucu pimler tasarlanıp anlatılmıştır. Yolluk plakasını pres bağlama plakasından ayırıp plastik yolluğun boşa çıkmasını sağlayan çektirme milleri tasarlanıp anlatılmıştır. Sabit kalıp hamiline veya enjeksiyon çelik kasayı hareket ettirmek için çektirme lamaları tasarlanıp anlatılmıştır. Maça boynuz sisteminde boynuzu montajlayabilmek için boynuz kapak tasarımı anlatılmıştır. Maçanın hareketli sistem olmasından kaynaklı sürtünen yüzeylerdeki deformasyonu azaltmak için bronz malzemeden sürtünme plakaları tasarlanıp yağ kanallarının açılması anlatılmıştır. Plastiğin kalıp içerisine akış sırasında oluşan basıncı karşı koyabilmesi için hareketli kalıp hamilinin arkasına destek plakası ve yuvarlak destekler tasarlanıp anlatılmıştır. İtici plakaların hareket mesafesini hesaplayarak paralel plakaların çizimi anlatılmıştır. İtici plaka sisteminin daha hassas çalışması için kolon burç kullanılarak sistemi ile kılavuzlama yapılması anlatılmıştır. Birçok içeriği barındıran bu uygulama seti sizlerin kalıp tasarımı konusunda hayal gücünüzü geliştirmeye yardımcı olacaktır. Bu uygulama seti birebir gerçek hayatta nasıl kalıp tasarlanıyorsa, hangi zorluklarla karşılaşılıyorsa ve bunların çözümlerinden bahsedilerek tasarlanıp anlatılmıştır. Son olarak şunu da belirtmek isterim. Eğitimdeki bütün video dersler birbiriyle bağlantılı olduğu için sabırla, sırasıyla izleyerek uygulaması yapıldığı takdirde plastik enjeksiyon kalıp tasarımına nereden başlandığı, tasarıma nasıl devam edildiği ve kalıpta kullanılan sistemler konusunda birçok bilgiye sahip olacaksınız.